Şey bu araçta.
Biraz önce e, TÜBİTAK MAM'la e, BOREN Enstitüsü'nün, BOREN'in birlikte geliştirdiği e, hidrojenli yakıt, e, hidrojenli aracı denemiş olduk. E, gördüğünüz gibi e, iki tane araçları var. Şu anda yeni bir aracı daha çalışıyorlar. E, burada <clears throat> hidrojen aslında yakıt olarak kullanmış oluyoruz. Yakıt piline giden hidrojen elektriğe dönüşüyor. Elektrikle de elektrikli motor aktive oluyor ve sürüş yapılıyor. Baktığınızda elektrikli otomobile benzer bir teknoloji ama burada e, elektriği şarj etmiyorsunuz. Arabayı daha doğrusu şarj etmiyorsunuz. Hidrojen üzerinden bu kaynağı elde etmiş oluyorsunuz. Bu biraz daha gelecek teknolojiler. Özellikle Avrupa'da ve Japonya'da bu konuda e, daha ileri aşamada çalışmalar da var. E, şimdi hidrojenin eldesini insanoğlu aslında yıllardır biliyor. Fakat e, ucuza ekonomik elde etmek önemli. Bir de güvenli olması önemli. Hidrojen bildiğiniz gibi en atomik yapısı en küçük olan bir e, element yeryüzünde bulunan. Yoksa suyu elektroliz ettiğinizde hidrojen elde ediyorsunuz. Fakat daha pahalı. Şimdi biz onu kömürün e, kömürden hidrojen eldesi üzerine çalışıyoruz. Doğal gazdan keza e, parçalamak suretiyle hidrojen elde edebiliyorsunuz. Bunlar tabii e, şunu gösteriyor. E, fosil yakıtlardan e, bağımsızlığımızı elde ederek daha temiz yakıtlara dönüşümün bir e, aracı olarak görüyoruz. E, Türkiye'de de aşağı yukarı sekiz on yıldır e, yapılan çalışmalar var. Üniversitelerimizde var. E, BOREN Enstitüsü'nde var. Geçmişte yine hidrojen laboratuvarımız vardı biliyorsunuz. Orada da benzeri çalışmalar e, gidiyordu. Bugün burada bakanlığımızda e, Türkiye'nin hidrojen e, yakıtında bir yol haritasını e, oluşturmak için bir araya e, geldi bilim adamlarımız. E, yine bu konuda araştırma geliştirme yapan e, girişimci firmalarımız var. E, onlarla birlikte e, önümüzdeki e, günlerde yol haritasını oluşturacağız ve e, kamuoyuyla da bunu paylaşmış olacağız.